Papağanların şaşırtıcı özellikleri vardır. Hareketleriyle, görünüşleriyle sizi etkilerler. Ama en önemlisi de zekalarıyla. Bu videoda size zekaları muazzam derecede gelişmiş papağan türlerinden biri olan Ara Macao türünden Alex'in sahibinin kızının hayatını nasıl kurtardığını anlatacağım. Fakat videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve bana destek olmak isterseniz beğen butonuna basabilir ve kanalda biraz gezindikten sonra destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Şimdi gelelim papağanın küçük Emily'nin hayatını nasıl kurtardığına. Alex, bebekken ana vatanı olan Güney Amerika'dan getirilen ve çocukları eğlendirmek, ayrıca fotoğraf çekmek için eğitilen bir kuştu. Ona merhaba dediğinizde size karşılık veriyor, basketbol oynuyor, çocuklarla yarış yapıyor, onların yüzlerine gülücük katıyordu. dört yaşına kadar hayatı çok güzel geçmişti. Konuşmaya başlamış ve şarkılar söylüyordu. O bir şovmendi. İşi bittikten sonra da yürüyüşe çıkıyor ve özgürce uçması için sahibi tarafından salınıyordu. Hayatından bir süreliğine memnundu. Susmak bilmez çenesiyle sahibini her sabah sekizde aynı bir alarm gibi uyandırıyordu. Sahibi biraz çıkarcı bir insandı. Alex'i çok seviyordu. Çünkü Alex ona para kazandırıyordu. Hem de ne paralar. İyi bir eğitmendi. Zekiydi. Daha da zengin oldukça Alex'e daha kaliteli yemler ve daha tatlı ödüller alıyordu. Bu durumdan Alex de memnundu. Ona ikram edilen meyveler, sebzeler, yemler, mamalar hepsi harikaydı. Fakat bir sabah yediği yemlerden birisi burun deliğine kaçtı ve nefesi kesildi. Çırpınmaya başladı. Sesleri duyan sahibi odaya daldı ve Alex'in boğulduğunu gördü. Banyodan bir cımbız buldu ve yemi tutmaya çalıştı. Tam yemi tuttuğu sırada Alex acı bir şekilde inledi. Cımbız burnunu kanatmıştı. Şimdi nefes alabiliyordu. Fakat bir süre sonra durmak bilmez kan yüzünden burnu tekrar kapanacaktı. Sahibi bu durumu öngörüp acilen en yakındaki veterinere başvurdu. Veterinerin kanı durdurmak için yaptıkları ve kullandığı ilaçlar Alex'in daha da canını yakmıştı. Alex'in kanaması durmuştu. Fakat bu durum onda bir travma olarak kalacaktı. Alex olaydan sonra insanlara olan güvenini kaybetmiş ve sahibini bile kendine yaklaştırmak istemiyor, her duruma bağırarak ve ısırarak tepki veriyordu. İştahını kaybetmiş ve yemeden içmeden bile kesilmişti. Bu durum onu kısa süre içerisinde hasta etti. Zaman geçtikçe hastalık ilerledi ve neredeyse tedavi olunamaz dereceye geldi. İyileşmesi çok güçtü. Çok sık bakım gerekiyordu. Elle beslenecek, dışkısı yaptırılacak, muayeneye götürülecek ve harcanan emeğin yanında birçok da masraf çıkacaktı. Sahibi bir süre düşündükten sonra Alex'i satmaya karar verdi. Fakat Alex hasta olduğu için kimse onu almak istemiyordu. Tabi sosyal medyada gezinirken Alex'in satılık ilanını gören Nick hariç. Nick'in kuşu da böyle amansız bir hastalığa yakalanmış ve Nick onun kurtulması için elinden gelen her şeyi yapmıştı. Yine bu umutsuz vaka olan kuşsa mucize eseri kurtulmuştu.
Nick iyileşmesinin ardından kaçan kuşunu düşündü ve gözleri doldu. Aylardır kızının çok istediği oyuncak için para biriktiriyordu. Fakat Alex'i kaçan kuşunun yerine koyup düşündüğünde bu parayı harcamak onun için hiçbir şey olacaktı. Alex'in sahibine ulaştı ve Alex de evine aldı. Şimdi kızının o çok istediği oyuncak için ayırdığı para gitmişti. Ama bu fedakarlığının bir karşılığı olacaktı. Nick'in kızı Emily bunu öğrendiğinde saatlerce ağladı. Babası ona söz vermişti. Fakat o kuşun da belki de kurtulmak için tek şansı babasıydı. Babasının o oyuncak için tekrardan para biriktirecek durumu yoktu. Önceden maaşından artan parayı kızına oyuncak almak için biriktirirken şimdi Alex'in masraflarını karşılamak için kullanıyordu. Emily bu durumdan hiç memnun olmasa da babasını anlayabiliyordu ve Nick'in canla başla mücadelesi sonuç vermeye başladı. Alex iyileşiyordu. Aylar geçti ve Alex artık tamamen iyileşmişti. Nick ile aralarında sıkı bir bağ oluşmuştu. Nick bu süre içerisinde parayı denkleştirdi ve Emily'ye çok istediği oyuncak evini aldı. Bir pazar akşamı Emily oyuncağıyla oynarken oyuncağın içinden çıkan şekerlerden yiyordu. Bu sırada Nick yan odada televizyon izliyor ve Alex de Emily'nin yanında kafesinde duruyordu. O sırada Emily'nin yediği şekerlerden birisi boğazına takıldı ve Emily nefes alamamaya başladı. Alex ise geçmişini düşündü ve korkuya kapıldı. Bu korkuyla çırpınmaya başladı. Var gücüyle çırpınıyor, gürültü yapıyor ve kendini oradan oraya atıyordu. Bu seslerle panik olan Nick aniden içeri daldı ve Alex'e bakacakken nefes alamayan Emily'yi gördü. Nick hemen Emily'yi kucağına aldı ve karnından onu koluna doğru astı ve sırtına vurduğu birkaç darbenin ardından Emily'nin boğazındaki şeker yere düştü. Emily ölümden dönmüştü. Nick ise Alex'e teşekkür etti. Emily'nin aylar öncesinde uğruna gözyaşlarını döktüğü oyuncak onun ölümüne sebep olacakken Nick, kızının gözyaşlarını Alex'in hayatına tercih ederek kızının hayatını belki sonsuza kadar dostu olacak bir kuşa borçlanmıştı. Belki o gün Alex olmasaydı Emily hayatından olacaktı. Fakat hayvanın vefası insanın cefasının önüne geçti.